Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Susulacak bir yer galiba burası. Konuşulacak bir yer değil. Sadeliğin ihtişamının olduğu bir yerdeyiz. Sadelik ve sadeliğin verdiği ihtişam. Çünkü e, sultanlık sadelikti, ihtişam sadelikti. Ne kadar ihtiyaçsız o kadar sultan. İhtiyaçlıysan kölesin. İhtiyaçsızsan sultansın. O yüzden şu da olmazsa yapamam, bu da olmazsa yapamam diye sürekli bir ambiyans insanı olursak hiçbir şey yapamayız. Ambiyans adamı olmayın. Şu olmazsa şu işi de yapamam demeyin. Niye yapmayayım? O olmazsa başka bir şey olur. O yoksa başkası vardır. Bir iş yapılacaksa o iş yapılır ve bir ambiyans hazır olmadan bir iş yapılmaz düşüncesi sakat bir düşüncedir. Eksiktir. Allah Resulü tek başına çıktı yola, girdi çadırlara ve sonra yirmi üç yılda yüz bin insanın katıldığı bir veda haccı sonuç ve şu anda iki milyon, iki milyar insanın takipçisi olduğu, amel eder ya da etmez ama sevdiği bir insan Aleyhisselatü Vesselam. Zemzemül Hassa buraya sığmış, yani bu odaya sığmış. Burası onun zikir odası olmuş. Ama aynı zamanda altı çocuk büyütmüş. Bir adama eşlik etmiş. Bir alime. Buraya da zikir odası yapmış. Şimdi buradan ne anlıyorsun? Bundan sonra vasiyeti cami, cami olsun istemiş. Bir camisi olmuş. Kabe'nin revaklarına benzer olsun demiş. Benzer olmuş. Yani dünyadayken bu kadar bir odası olmuş. Ama o dünyadan göçtükten sonra arzu ettiğinden çok daha fazla misafiri dünyadan göçtükten sonra ağırlamış. Geniş mekanı dünyadan göçtükten sonra bulmuş. Hacer annemiz ne yapmış? Hacer annemiz Kabe'nin önündeki hilal kadar o yerde yaşamış. Hayatını orada sonlan, son vermiş Rabbim. İsmail Aleyhisselam da öyle. Ama sonra o ekmek mayası kadar yer büyümüş, büyümüş, büyümüş bir şehrin merkezi dünyanın yüzük taşı olmuş. Dünyanın kalbi olmuş. Ve Hacer annemiz hayatında ağırlayamayacağı kadar misafiri gittikten sonra ağırlamış.
Yani bu ne demek? İşte misafir ağırlamak için ne lazım? Lüks bir ev lazım. Misafir ağırlamak için çok nimetler, çok ikramlar lazım. İşte İslam'ı yayabilmek için çok geniş imkanlar gerekiyor. Olmaz. Arabam olmazsa olmaz. Evim olmazsa olmaz. İşte param olmazsa olmaz. Vallahi hiçbir şey olmadan yapmış bu insanlar bunu. Sadece demişler kalplerinde bir aşk olmuş, gönüllerinde bir ihlas olmuş ve yapmışlar. Bismillah demişler. Rabbim genişletmiş. Ve öyle bir niyetle yapmışlar ki ölümlerinden sonra da devam etmiş. Şimdi bizim üzerimize düşen ne arkadaşlar? Bizler de seçim yapmak durumundayız. Seçin. Yani dünyadayken bile üç beş insanın tanıdığı, alkışladığı, çok yakışmış, çok güzel olmuşsun dediği, çok iyi yerlersin desin dediği. Sonra da üzerinize iki toprak, iki kürek toprak attıktan sonra milletin lahmacuna, baklavaya gömüldüğü, iki saat sonra sen bile görsen şok olacağın bir hayat. Yani bu kadar mıydı dostluğumuz diyeceğim bir hayat mı? Yoksa hakikaten hakka adanmış bir ömür. Onun farzlarının yerine getirildiği, en fazla da yüz yıl, hadi yüz elli yıl. Sonra arkandan hayalini kurduğun şeyleri başkalarının gerçekleştirip harika bir misafir ağırlamanın senden sonra devam ettiği bir ömür mü? Yani o yüzden bizler böyle sanki yaşamamış gibi, keellem yânem fîhâ, sanki bundan önce hiç yoklardı orada mı bir hayat istiyoruz Allah'tan, yoksa yaşamışız, yaşarken de aslında tohumunu ekmişiz ama asıl meyvesini, asıl e, tohumlarını bizden sonra o yeşilliğini gördüğümüz bir hayat mı? Biz bunun şeyini, muhasebesini yapalım. Yani neyin peşindeyiz biz? Neye rağmen ihmal ediyoruz? Yani Allah'ın emirlerine rağmen ahireti ihmal edip dünyayı mı önceliyoruz? Yoksa gerçekten dünyadan da nasibim kadar vardır ama önceliğim ahirettir mi diyoruz? Buna bakalım. Nasıl olsa öleceğiz. Bakalım yiğit ölür nam mı kalır? Derviş ölür burası mı kalır? Bakalım yani. Herkes e, niyetine, hedefine, gayesine bir baksın. Rabbim bizi rızasından ayırmasın.
Amin.
İstikametten ayırmasın.
Amin.
Hayatımızda yaptıklarımızı ihlasla yapabilmeyi, onlardan daha fazlasını da ölümümüzle yüreklere dokunabilmeyi, ölümümüzden sonra bu yapmaya çalıştığımız, yarım yamalak, düşe kalka yapmaya gayret ettiğimiz şu hizmetin bereketini ölümümüzden sonra daha da güzel olarak devam ettirebilmeyi bize nasip etsin.
Amin. Amin.
Razı olduğu kullarından eylesin. Sadeliğin ezikliğini değil, sadeliğin ihtişamını lütfetsin Rabbim bize. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.